Brawl Stars'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte toplamda 87 tane bonus ödülünü alacağız arkadaşlar. Geçen sezonun Brawl Pass'i başladığından beri buradaki hiçbir bonus ödülü almamıştım. Dedim buna özel bir video yapacağım ve hepsini tek seferde alacağım demiştim arkadaşlar. Öncelikle şu sesi bir kısalım. Şimdi hepsini alacağız. 87 çarpı 25'ten toplamda yaklaşık 2300 tane falan kredi gelecek arkadaşlar. Şu anda ben Meg'i tamamlamaya çalışıyorum. Fulllemeye yetmeyecek. 2100 tane geliyordu pardon. Fulllemeye yetmeyecek ama bayağı bir yaklaşacağız arkadaşlar. Yani yakın bir zaman içerisinde Meg'i tamamlamış olacağız. Hemen hızlıca ödüllerimizi almaya başlayalım. Toplamda 87 tane ödül. Tabii ki bu eskiden neydi arkadaşlar? Büyük kutuydu. Öyle olsa daha çok heyecanlı olurdu. Karakter çıkacak mı çıkmayacak mı diye. Ama maalesef artık bu şekilde bonus ödülü. Bu arada altınımıza da bakalım. Altınımız az önceye göre bir dakika. Az önce ne kadar vardı? 145'ten yani az önce ortalama 16.000 altınımız varmış. Güç puanı olarak da güç puanımıza bakamıyor muyuz? 1982 güç puanımız varmış. Bakalım nereye kadar getireceğiz arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde bütün hepsini alacağım. Hiç durmadan, çünkü bayağı bir ödül var. Güzel, 10 tanesi bitti şimdiden. Yani eskiden dediğim gibi burası büyük kutuydu. Ki yani 87 tane büyük kutudan illaki bir tane karakter yakalardık diye de düşünüyorum. Gayet hızlı bir şekilde alıyorum bu arada. Bizden hızlısı mezarda. Şu an iki parmağımla hızlıca dokunabildiğim kadar dokunuyorum arkadaşlar. Yani speedrun oluyor. Ödül alma speedrun'ı. Meg'i fullleyebilecek miyiz bilmiyorum ama yani hesapladım. Hesaplarıma göre fullleyemiyoruz. 3400'de falan kalması lazım. Belki yanlış hesaplamışımdır. Bakacağız. Ama bu gidişle 40 tane kaldı. 40 taneyle fullenmez herhalde ya. Bakalım. Göreceğiz. Çok hızlı bir şekilde alıyorum dediğim gibi bonus ödüllerini. Yani bir sezonda bu kadar ödül kasılabiliyormuş arkadaşlar. Bonus ödül tabii ki. Hiçbir günü boş geçmedim bu arada. Bütün günlerde görevleri yaptım. Onun dışında mesela buradaki özel etkinlikler oluyor. Onları da yaptım.
Şu özel etkinlikler oluyor arkadaşlar. Bunların hepsini de yaptım. Oradan gelebilecek Brawl Pass'leri de almış oldum. Brawl Pass kredilerini. Yani alınabilecek her şeyi aldım. Toplamda 87 tane bonus ödülümüz olmuş arkadaşlar. Evet. Az kaldı, bitmek üzere. Meg'in fullenmesine çok az kalacak arkadaşlar. Meg'i de fullledikten sonra zaten geriye pek bir şey kalmıyor. Ve 3645 tane krediyi toplamış olduk Meg için. Geriye kaç kalmış? 255 tane kredi kalmış arkadaşlar. 255 kredi sonra Meg'i de almış olacağız. Bu Hank'i herhalde hepsini tamamladıktan sonra alıyoruz. Tam bilmiyorum ama bu kademede Hank için gereken kredi diyor. 694. Yani sanırım şu anda değiştirme yapamıyoruz değil mi? Çünkü değiştirmelik bir buton yok, bir şey yok. Bakalım burada da herhangi bir değiştirmelik bir şey yok. Yani büyük ihtimalle Mega açtıktan sonra Hank'i açmaya başlayacağız arkadaşlar. Sonra bu şöhret denilen şey ne oluyormuş? Bunu da görmüş olacağız. Burada anlatıyor zaten. Kromatikler var. Brawl Pass'in 30. kademesinde açılır. Bu karakter biliyorsunuz yeni geldi. Daha testini çok yapmadım. Bir görünmez oluyor, bir şeyler yapıyor falan. İyi bir karakter mi tam bilmiyorum. RT'yi de açma imkanımız var şu an arkadaşlar. Bunu özel bir video yapacağım. Şu anda 1705 tane kromatik kredimiz var. Bu şekilde şimdi sizlerle birlikte mağara arasında oynanabilecek güzel bir karakter bulup onunla oynayalım arkadaşlar. Mağara arasına hangi karakter gider? Şu anda Bo daha çok gider gibi. Bo'nun 574 tane kupası varmış. Süper Totem 1.5 tane tüm mayınları patlatır. Pek sevdiğim bir şey değil. %150 daha iyi görür. Evet, güzel aksesuarları aldık ve giriyoruz. Umarım güzel şeyler yapabiliriz. Bo'nun bu görüş açısının artması çok güzel oluyor çalıların içinde. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Umarım ilk maçtan winimizi alırız. Şöyle bir tane kutumuzu aldık. Bu arada bayağıdır Bo'yla oynamıyordum. İnşallah unutmamışızdır Bo'yla oynamayı. Buradaki yükü de aldığımıza göre şuradan bir Bo geliyor. Ona biraz dokunduk. Tamam. Bakalım bu buraya gelecek mi?
Hadi al onu. Tamamdır. Bo'nun biri gitti. Şimdi Bo vs Bo kötü olabilirdi bizim için. Ama bir tane daha Bo geldi. Aman yarabbim. Oo, mükemmel. İkisi de birbirini öldürdü. Bütün yükler bize kaldı. Çok iyi oldu arkadaşlar. Uzaktan uzaktan ikisini de öldürmüş olduk. Bunlar takım mı olmuşlar burada? Neyse, içeri girecekler onlar illaki, içeri girdiklerinde avlarız. Şu anda bütün hakimiyet bizim elimizde. Seni alalım mı kanka? Gel seni alalım. Şöyle bir tane daha yük almış olalım. Gayet güzel. Bakalım onlar içeriye girmişler mi? Yok. Aa, gel kanka gel. Gel gel gel. Kaçma kaçma kaçma. Tamamdır. Seni de aldık. Bunların takımları pek bir işe yaramadı. Gel kanka seni de alalım. Güzel. İlk maçtan winimizi aldık arkadaşlar. Bo ile. Bakalım Bo ile bir kere daha girelim. Belki bu video içerisinde Bo'yu 600 kupa yapabiliriz. Bayağıdır kupa da kasmıyordum bu arada. Hep troll maplerde oynuyorum. Kupa kasmak için girmiyordum bayağıdır. Yani bu video özel kupada kasmış oluyoruz bir yandan. Şöyle şurayı biz bir alalım kanka. İki tane yük. Evet. Yine içeriye gireceğiz. Karambole bakalım neler olacak. Bir tane Edgar girdi oraya. Evet, kavgalar oluyor. Gel kanka, seni alırız. Alırız. Hayır. Kanka o mayınları ne ara koydun sen ama ya. Ayıptır, ne güzel savaşıyoruz. Gitmişsin oraya mayın koymuşsun. Aslında biz orada totemimizi atacaktık. O biraz engelleyecekti bize gelen saldırıyı da. Yani yine ölmekten kurtulamayacaktık galiba. Çünkü mayınlar bayağı bir canımızı götürdü arkadaşlar. Yukarıdan biri geliyor mu? Geliyormuş. Gel kanka. Kötü oldu. Yükün birini kaptırdık gibi. Alalım seni. Alalım. Alırız aslında ya. Kaçtı. Tüh. Neyse. Sana şöyle bir şey yapalım. Onu oradan çıkarttırmayacağız inşallah. <laughs> Yok, o orada değilmiş. Buradaymış. Çok kötü oynadık ya. Bak adam orada bekliyor. Şöyle yapalım. <laughs> Yani ilginç oldu biraz. Yük alamadık adam akıllı ya. Şuradan da bir tane şey geliyor. Hayır, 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 hayır. Canım çok az, canım çok az, canım çok az. Canımı doldurmak istiyorum. Kanka git, git, bana bulaşma. Şöyle ben şuraya bir mayınları koyayım. Kimse gelmesin. Kötü oldu bu oyun ya.
Lan nasıl çok hareket ediyorsun? Çok fazla hareket ediyor. Tutturamıyorum. Vallahi yük mük toplayamadık arkadaşlar. Sadece bir tanecik yükümüz var. Bakalım neler yapabileceğiz bu kadarcık yükle. Şurada bir Shelly var. Shelly'yi bir darlayalım. Ama şurada da gel kanka. Gel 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 gel. Cık, boşa gitti ya. Bak o da gelecek. Buraya doğru şey atacak. Gel kanka biz seni bir alalım. Tamam aldık. Güzel. Güzel güzel güzel. Sıkıntı yok. Şurayı şöyle bir mayınlayalım. Buraya kimseyi yaklaştırmamamız lazım. Hadi alırsın. Alın birbirinizi. Ben size yardım edeceğim. Kanka bana gelme işte ya. Bak al, o aldı seni. Kötü oldu, kötü oldu. Kaç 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 kaç. Yapma be. İkinci olduk arkadaşlar. İyi oynadık. <laughs> O Shelly bitirdi bizi ya. Shelly'yi bir türlü alamadık. Neyse yeni maçımıza girelim. Yine 8 tane kupa kazandık yani. Win. Yani bu da win. Birinci ligde win, ikinci ligde win. Ama birinci olmak tabii ki daha önemli. Oyun çok kötü yere atıyor ama arkadaşlar ya. En köşeye atıyor. Biz içeriye giresiye kadar adamlar içeriği işgal ediyorlar. En köşeden başladık yine. Bakalım neler olacak. Şuradaki yükü de hızlıca bir alalım. Bak Spike de arkadan arkadan bana saldırmak istiyor. Bir git Spike'cım. Benim seninle bir derdim yok. Benim amacım içerinin şeyini alabilmek. Hadi. Oo, güzel fake atıp kaçtı. O Spike niye giriyor ki? Bak gel kanka ben seni bir alayım da sen bir uslan. Heh tamam. Burada biri yok değil mi? Tamam yokmuş. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle bir şey yapalım. Oradan girişi engellemiş olalım. Şurayı da almak istiyorum da. Yani bak orada benim mayınlarımı temizliyor. Pislik. <laughs> Şurayı almak istiyorum. Hızlı bir şekilde alacağım. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Heh, seni aldık sonunda kanka. Benim mayınlarımı temizliyorsun. <laughs> Ben de seni temizledim. Evet şuradan şeyler geliyor. Yani 8 tane yüküm var. İstersen bana bulaşma sen. Evet. Mantıklı bir karar verdim bana bulaşmayarak. Ama çok az canın kaldı. Seni şöyle bir alayım. Tamamdır. Çok iyi. Yani <laughs> yükümüz fazla, bulaşmaması gerekiyordu zaten. Şöyle şu ortaya da bir şeyler yapalım. Kimse gelip geçemesin. Gireceksen gel, gel kanka bekleriz. Seni de alalım şöyle. Şuradaki yükü de aldık mı tamam. Daha da bizi öldürebilecek zor.
Kalanlar kendi arasında kapışıyor. Şunu da şöyle alalım. Siz de bittiniz kanka. Oo, oo, öldün kanka, çık. <laughs> Tamam, güzel arkadaşlar. Win'imizi yine aldık ve 600 kupayı geçirttik Bo'yu. Crow'u geçmiş mi? Aynen geçmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani 10 dakikada güzel derecede kupa kastık. Dediğim gibi bayağıdır ben kupa kasmıyordum. Kupa ödüllerimizi de alalım diyeceğim ama 4000'i geçmiş elimizdeki güç miktarı. Tam 4000 olmuş. Az önce bizim aldığımız şeyler inşallah boşa gitmemiştir. Boşa mı gitti yoksa arkadaşlar? Az önce buradan almış olduğumuz güç puanları inşallah boşa gitmemiştir yani. Boşa gittiyse üzülürüm. Gerçekten üzülürüm. Umarım öyle olmamıştır. Yani onları ben bir ara kullanacağım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.